Herkes için hukuk güvenliği gerekiyor. Hukuk güvenliğinin olmadığı yerde kimse kendisini rahat hissedemez. Yani yarınlara çok güvenle bakamaz. Ama bu iktidar şöyle düşünüyor. Yani bu uygulamalarıyla bunların hiçbir zaman hesabının sorulmayacağını, bunların hesabını vermeyeceklerini falan düşünüyorlar. Ama biz Türk siyasi hayatında biliyoruz ki bütün bu hukuksuzlukların Türkiye'de eninde sonunda bir şekilde yapanların yanına kar kalmadığını ve hesabını verdiklerini hep beraber gördük. Yani bundan 10 yıl önce Fethullahçı çetenin yargıya hakim olduğu, muhalifleri yargı eliyle terbiye etmeye, onları tasfiye etmeye çalıştığında hep beraber haykırıyorduk. Ama ne oldu? Bugün o kendilerinin yok ettiği hukuk sistemi, bugün o hukuk sistemine en çok, o adalete en çok ihtiyacı olan onlar hale geldi yani. O yüzden Türkiye'de bence hukuk sistemiyle çok fazla uğraşmamak lazım. Ama mevcut hukuk sistemi Türkiye açısından yeterli midir diye sorarsanız bence tabii yeterli değil. Ya bu hukuk sistemi, bu yargı üst kurulları, yüksek mahkemelerin yapıları, bunlar değiştirilmeden Türkiye'de gerçek bir hukuk devleti falan kurmanız mümkün değil. İşte yani dün neyi konuşuyorduk? Yüksek Seçim Kurulu Başkanı çıkıyor, Ekrem İmamoğlu'yla ilgili bir mütalada bulunuyor. Sonra olayın herhalde kendisine vehametini söyleyince de ya ben kendi şahsi düşüncemi açıkladım diyor. Yani bir Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın şahsi düşüncesi olabilir mi?
Şimdi görev süreleri doluyor.
Evet.
Onun rahatlığıyla mı hareket ediyorlar? Yani oraları çok iyi bilen biri olduğunuz için size soruyorum. Çünkü şunu duyduk. Örneğin Yargıtay'da 17-18 galiba aday var YSK üyeliği için.
Yani en son 16'ydı, herhalde 18'e çıkmıştır.
Danıştay'daki aday sayısını henüz bilmiyoruz. Danıştay ve Yargıtay'dan atanacak YSK üyeleri için rekor başvuru diye yargı kulislerinde konuşuluyordu. Bu ilginin sebebi nedir? Hani bu kadar sıkıntılı bir yerde, bu kadar hani siyasetle iç içe geçtiği iddiası varken Yüksek Seçim Kurulu işte İstanbul seçiminin ikinci kez tekrarlanmasından bu yana biz hep YSK tartışıyoruz.
Ya mevcut başkan üzerinden devam edeyim. Mesela mevcut başkanın bu çıkışının altında yatan şey sadece işte Yüksek Seçim Kurulu'ndaki pozisyon nedeniyle yapmış olduğu bir açıklama değil. İki sebebi var. Bir, yasayla tekrar görev sürelerinin uzatılması gibi bir durum olabilir. Bunun için bak ben iyi hizmetlerde bulundum, burada devam edebilirim açıklaması. İkincisi de yaşı itibariyle Yargıtay'a döndüğü zaman orada daire başkanlığı var, işte bir sürü pozisyon var. Oralar için de muhtemelen selam veriyor.